Evet, merhabalar. Fiyat listesini merak ettiğimiz ürünlerden bir tanesi Honda Civic. Temmuz 2023 fiyatları açıklandı. Şimdi fiyatlara bir bakış atalım. Öncelikle Eco LPG'li modelle standart benzinli güçlü versiyonun fiyatlarının birebir aynı olduğunu tekrar hatırlatalım. Yani aynı pakette aynı fiyat karşımıza çıkıyor. Elegance pakete baktığımızda rakam 1 milyon 544 bin 500 lirayken Executive Plus'a geçtiğimizde ise 1 milyon 673 bin liralık rakam karşımıza çıkıyor. Peki geçtiğimiz ayki rakam neydi onu da hatırlayacak olursak 1 milyon 360 bin lira seviyesindeydi başlangıç seviyesindeki araç. Burada da yaklaşık 180 bin lira seviyesinde Civic'in fiyatının arttığını görüyoruz. Honda Civic ülkemizde sevilen bir model ama tedarik sorunları nedeniyle maalesef satış listelerinde ilk 20'ye bile girememiş durumda. Bu anlamda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Civic fiyatları 180 bin lira seviyesinde zamlandı ama bayiye gittiğinizde hala yok. Arz sorunu olan ürün rakiplerinden daha sert zam görmüş durumda. Evet, Honda Civic fiyatlarına da bir bakış attık. Yine fiyatlar açıklandıkça önemli modellerin fiyatlarına bakış atmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.